Selamlar sevgiler değerli izleyenler. Yeni bir kutu açılışı ve inceleme içeriğiyle daha sizlerle birlikteyim. Konumuz Einhell'in TC-OS 18/187 Li Solo modeli. Bildiğiniz üzere solo modeller aküsüz geliyor. Sadece ürün bulunuyor kutu içeriğinde. Ekstra artık hani aparatları varsa onlar bulunuyor. Ürünümüz titreşimli bir zımpara makinesi. 18 volt kömürlü bir ürün. Dakikada 24.000 titreşim veriyor. Sağlı ve sollu olacak şekilde 2 milimetrelikte bir dönüş alanı mevcut. 187 x 90 milimetrelik zımparaları buna takabiliyorsunuz. Ayrıca cırtlı zımparaları da buna takabiliyorsunuz. Kutu içeriğinde bir tane 80 kum zımpara olduğu burada belirtilmiş. Bu ürüne daha uzun zımparaları da takabilirsiniz. Çünkü şu kenarlarda mandalları var. Eğer uyumlu bir zımpara bulamadıysanız iki tarafında mandalları sıkıştıracak şekilde bir zımpara kağıdı alıp onu da buna takabilirsiniz. Çünkü orijinal birebir uyumlu 187 x 90 mm'lik zımparalar buna bulunmayabiliyor. Zaten şurada belirtilen 187 de uzunluğunun 187 mm olduğunu gösteriyor. Burada motorun da dakikada 12.000 devirle döndüğünü gösteriyor. Titreşimin de dakikada 24.000 olduğunu belirtmiş. Yine burada da bakın şurada da mandallara oturacak ölçünün 237 olduğunu, eninin ise 90 mm olduğunu belirtmiş. Yani mandallara oturtacaksanız eğer 237 milimlik bir zımpara kağıdı ayarlamanız gerekiyor. Bu da güzel bir bilgi olmuş. Yine burada ithalatçı firma bilgileri yer alıyor. İki türlü zımpara kağıdını, yani hem mandallı hem de cırtlı zımpara kağıdının kullanılacağı belirtilmiş. Yine iki tane aksesuarının olduğu, toz torbası, bir de elektrik süpürgelerine uyumlu bir aparatın olduğu, bir tane de 80 kum zımpara olduğu belirtilmiş. Bu tarafın alt kısmında da QR kodumuzla birlikte yine aynı bilgiler yer alıyor. Bu cihazı neden aldım? Özellikle zımpara yapmak olarak değil de araç temizliğinde kullanmak için aldım. Araçların taban halıları genelde kumlu bir görüntüye sahip oluyor. Bu kumları da hiçbir şekilde çıkartıp makineye çektiremiyorsunuz. Benim asıl amacım bu makineyi zemine bastırarak oradaki kumların havaya uçuşmasını sağlamak ve elektrik süpürgesiyle çektirmek. Ayrıca size de bir tüyo vermiş oldum. Tabandaki o kumların çıkmasını sağlayan cihazımız bu. Burada yine bizi kitapçıklar karşılıyor. Bu arada bu ürünün 118/150 bir alt segmenti, 18/230'da bir üst segmenti bulunuyor. 230 olan Devir ayarlı olan bir ürün ancak dakika başına titreşim sayısı 22.000'lerde kalıyor. Ben de yüksek titreşim istediğim için bunu sipariş ettim. Bu galiba aksesuar poşetimiz. Şurada bir süpürge bağlantımız, bir de toz torbamız var. Bizi karşılayan, evet, cihazımız bu. Yine bildiğiniz üzere burada garanti uzatma ve selamlama kartımız bizi karşılıyor. Ürünü kaydederseniz ekstra bir yıl garanti veriyor. Şurada yine ürünün üretim tarihi ve detaylı bilgileri yer alıyor. Tabanımız cırtlı gördüğünüz üzere. Aküyü taktığımız bölüm burası. Hemen üst tarafında yer alıyor. Bu aparatlarımızı da oturtmak suretiyle buraya sabitliyoruz. Şurada açma kapama tuşumuz yer almış. Diğer tarafta marka logomuz, Power Exchange ailesinin üyesi olduğu yer almış. Tutma yerlerimiz yine kaydırmaz. Gayet başarılı. Ayrıca şunu da belirteyim. 230'luk modelde şu alt kısım alüminyumdan olmuş oluyor. Bunlar da sıkılaştırılmış ekstra plastik kullanılıyor. Ama kötü mü derseniz bu da kötü değil. Gayet başarılı. Mandallarımızı şöyle yukarıya doğru çektirerek boşa çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi şurası sıkıştırma alanı. Diğer tarafta da bir mandalımız var. Mesela uzun bir zımpara kağıdı aldık. İlk önce isterseniz ucunu böyle sıkıştırıp buraya alabilirsiniz yuvasına. Daha sonra da arkası için burayı boşa çıkartıp kağıdın diğer ucunu da buraya takıp burayı yine yuvasına oturtabilirsiniz. Bir tane de zımpara kağıdı çıkıyor. Cihazı bir çalıştıralım bakalım. Akümüzü takalım. Şöyle 5.2 amperlik bir plus aküm var. Yeni seri. Şimdi makinamızın ne kadar gürültü çıkardığına bakalım. Ortalamaya vurursak 88 desibel civarı çıkarıyor. Şimdi kaç RPM'le döndüğüne bakalım. 9000 kusurlara kadar çıktı. 8576'ya kadar indi. Yani ortalama 9000 civarı diyelim buna. Bu alt tarafın titreşim dönüş hızı 5.2 amper aküyle ağırlığımız 2 kilo 30 gram. Aküsüz ağırlığımız ise 1 kilo 170 gram şeklinde.
Umarım sizler almayı düşünenler, alıp da kullananlar için faydalı bir içerik olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Bu ve bunun gibi birçok içerik kanalımda mevcut. Müsait olduğunuzda göz atmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.